Nasıl yani? Mehmet Emir Bey yemeğe gelecek. Buraya.
Ne var ya? Gelemez mi?
Defalarca Bahar'la haber yolladı bana bir şans versin diye. Al, veriyorum, ne yapacak bakalım.
O şans bitti Efsun. Sen o saçı verdin, o babalık testi yapılacak. O şans bitti kızım.
Nuran, çok güzel işte. Adam buraya gelince anlatıverin her şeyi, olsun bitsin. Gösterin Bahar'ı. Senin asıl kızın bu deyin. Kızcağız hak ettiği hayata kavuşsun.
Sen ne diyorsun baba ya? Sen ne diyorsun? O hayat benim. O benim hayatım. Bu kadar yalanı boşuna mı söyledik ha? Sen ne hakla benim hayallerimle oynuyorsun baba? Baba, niye beni hiç sevmedin?
Öyle deme be kızım.
Bahar senin öz kızın bile değil. Ama sen hep Bahar'ı kayırdın. Bahar'ı kayırdın. Benim içim acıdı. Ben küçükken günlerce ağladım biliyor musun baba? Keşke Bahar'ın yerinde ben olsam diye. Günlerce ağladım. Her zaman Bahar daha güzel. Bahar daha iyi. Bahar daha çalışkan. Sonra Efsun neden kıskanç? Cevabını kendine bakınca anlarsın baba. Beni sen kötü yaptın baba. Allah'a bak. Hiç öyle anlamıyormuş gibi bakma. Beni sen kötü yaptın.
Yapma be kızım.
İlyas, söylesene. Seni çok seviyorum kızım desene İlyas.
Boş ver anne. Demesin. Gideceğim ben buradan. <clears throat> Bu bataklıktan gideceğim. Kurtulacağım buradan. Buna sen de engel olamayacaksın. O köşkte yaşayacağım baba. Sen ne yaparsan yap. O köşkte yaşayacağım ben.
Ah. Ay çok fena girdi ağrı.
İlaç getireyim mi anne?
Yok yavrum, ilaç ne yapsın buna? Ah. Efsun.
Hı.
Gel şunu ov biraz. Of. Ah. Ay ağrı girdi beynime. Oh.
İyi mi böyle?
Ha iyi. Bana bak. Akşam ne yedireceğiz biz bu adamlara?
Ne demek ne yedireceksin? Neyin varsa onu yedireceksin. Hem halimizi görsünler de acısınlar biraz. Biraz duygu sömürüsü yapacağız.
Tövbe yarabbim ya. Niye çağırıyorsun? Niye çağırıyorsun adamları? Bizim insan ağırlayacak halimiz mi var şimdi?
E anne ne yapsın kız da? Tanımak istiyor Mehmet Emir Bey'i.
Evet.
İyi, tanısın. Tanısın. Sen Süreyya'dan izin aldın mı Bahar?
Aldım.
İyi. Sen o zaman şu bulaşıklara gir. Efsun benim de halim yok. Sen şu ortalığa bir süpürge tut.
Ay anne anlamıyor musun? Bırak dağınık kalsın.
Allah Allah, bak yemin ediyorum geçireceğim terliği kafana ha.
Yaparız yaparız. Yaparız, beraber yaparız.
Ben çıkıyorum.
Sen nereye?
Görüşürüz baba.
Dur bir dakika dur. Bana bak ay. Ah. Akşam Mehmet Emir Beyler gelecek yemeğe. Geç kalıp da rezil etme beni elin sosyetesine.